Evet, beni can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Bu yıldan itibaren özellikle önümüzdeki Kasım'dan sonra güçlü olanlar değil zeki olanlar ya da hazırlık yapanlar bu kaos sürecini atlatacaklar ya da hayatta kalacaklar ki küreselcilerin istedikleri de bu zaten. Zeki olanlar hayatta kalsın. Kim değersiz bir şeye sahip olmak ister ki? Gücünüz yettiğince kendi çapınızda önleminizi alın, hazırlıklarınızı yapın. Gıda stoğu, enerji stoğu, yaşamınızı kolaylaştıracak her ne varsa. Bunları yapın, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Asıl yapmazsanız çok şey kaybedersiniz. Sıradaki plan Büyük Kara Kış Operasyonu ve Kasım'da başlıyor. Bizi bunun için yıllardır uyardılar zaten fakat çoğunluk bunu görmedi ya da görmek istemedi. Büyük sıfırlamanın öylece yumuşak bir şekilde geçip gideceğini düşünmediniz herhalde. Bak, bir kahve bile almaya giderken HES kodu okutmak zorundasın. Çünkü artık barkodlandık ki bu daha başlangıç. Dolar on dört otuza geldiğinde asıl küresel yıkım başlayacak ve farkındaysanız dolar zaten yükselmeye başladı. Derdim sizleri korkutmak falan değil ama önlem alırsanız olacak olan toplumsal kaosun bir nebze önüne geçmiş olursunuz. Bakın, Çin binlerce boş konteyner satın aldı ve limanlarında bunu bekletiyor, kullandırtmıyor ve sebebi çok basit. Gıda ve ihtiyaç ürünlerinin insanlara ulaşmasının önünü kesmek ki kıtlık başlasın. Ağustos'ta çıkardıkları yangınlar şu an olacak olan felaketin önünü kesmek içindi. O da bir hazırlıktı. Ama bunu bizim iyiliğimiz için falan yapmadılar. İşte buna kontrollü kaos denir. Devlet iki yıldır deprem hazırlığı yapıyor ve tahliye planları içinde her şey hazır. İstanbul sokaklarına tsunami'den kaçış levhaları koyuldu. Tabi bu senin için bir anlam ifade etmiyor herhalde. Küresel iklim değişikliği, güneş patlamaları, dünyaya meteor çarpacak sloganlarını ve haberlerini ne kadar sık duyarsan büyük afette o kadar yaklaşmış demektir. Ve bu doların yükselmesiyle eş zamanlı olarak gerçekleşecek. Son olarak dokunabildiğiniz her kuruşu biriktirin ve bir kurtarıcı beklemeyin. Böyle bir şey asla olmayacak. O yüzden bir an önce hazırlığınızı yapın arkadaşlar.